Ben normalde full stick içiyorum biliyorsun da sana ayağı uydurayım dedim ya. Allah aşkına. Ceren mi Ece'yi mi seçtin gerçekten? Ya bu mahsus mu yapıyor amına Bu deli meli midir? Lan oğlum. Ne, ne bilerek yapacağım? Elimi attım, seçtim aşkım. Abi o kadar isim var yani. Bırak kamerayı başkasına. Alalım işte ya. Ya manyak mısın sen? Ceren ya da Ece'nin aldığı şeyden mi içeceksin? Hayır da. Tamam değiştir. Ayça Ebru. Ya sabır amına koyayım ya sabır. Böyle sabah ederiz ha. Böyle hangi sabah eksim, ederiz. Hangi eksim bunlar? Hangi eksim mi? Evet. Git Lan. erkek ismi al yoksa bak gideceğim. Hadi. Ulan seçiyorum ne yapayım? Al buradan seçelim. Tamam ben seçeceğim. Dur. Al. İçim Bu mu içsin? Hadi, hadi gidelim. Sen almıyor musun? Almıyorum hadi. Gerçekten bir daha böyle yaparsak yine alışveriş çıkacağız.